Akrep Burcunda Dolunay Meditasyonu. Meditasyon yaklaşık on beş dakika sürecektir. Şimdi Dolunay için bir beyaz mum yakabilirsiniz. Sırtınız dik, gözleriniz kapalı. Derin derin nefes alarak başlıyoruz. Derin bir nefes alın ve tamamen gevşeyin. Derin bir nefes alın ve tamamen gevşeyin. Her nefes alışverişte biraz daha gevşediğinizi hissedin. Tekrar derin bir nefes alın ve tamamen gevşeyin. Rahatlama hissi her nefes alışverişte bütün bedeninize yayılıyor. Kaslarınız tamamen gevşiyor. Tekrar derin nefes alın ve tamamen gevşeyin. Bütün bedeniniz gevşemiş ve rahatlamış durumda. Hissedin gevşediğinizi, hissedin. Evet. Dolunayın ışığı sizi aydınlatıyor, size şifa veriyor. Dolunayın ışığıyla kaplandığınızı hissedin.
Kendinizi çok hafif hissediyorsunuz. Evet, şimdi beyaz bir balon hayal edin ve o balona bineceğiz ve bizim için bolluk bereket adasına gideceğiz. Yeni ayda gittiğimiz adaya gideceğiz. Yeni ayda tohumlarımızı ektiğimiz adaya gideceğiz. Acele etmeyin. Şu anda biniyorsunuz beyaz balona ve balon yavaş yavaş gökyüzüne doğru çıkıyor. Rüzgarın etkisiyle balon hareket ediyor ve sizi bolluk bereket adasına götürecek. Etrafınızı seyredin. Balondan etrafınızı nasıl görüyorsunuz? Bulutları görüyorsunuz. Evet, şimdi Bolluk Bereket Adası'nın üstündesiniz. Balon yavaş yavaş iniyor. Evet, şimdi adadasınız. Balondan aşağı inin ve etrafınızı gezinmeye başlayın. Dolunay ay gökyüzünde pırıl pırıl parlıyor. Etrafında yıldızlar adeta dans ediyorlar. Pırıl pırıl yıldızlarla dolunay sizi aydınlatıyor, size şifa veriyor.
Evet, adayı geziniyorsunuz. Adayı gezinin. Adanın kokusunu içinize çekin. Sessiz, sakin. Adeta sizi büyülüyor bu ada. Ve bolluk bereket adasındasınız. Her tarafından bolluk bereket fışkırıyor. Evet, şimdi yeni ayda ektiğiniz tohumların yanına gidiyorsunuz. Tohumlar büyümüş ve artık verim toplama zamanı. Dolunayda tüm dilekleriniz gerçekleşmek üzere. Seyredin. Ektiğiniz dilekleriniz yeşerdi ve seyrediyorsunuz. Muhteşem bir görüntü, muhteşem bir güzellik. Dileklerinizin gerçekleştiği için şükredin. Bolluğunuz, bereketiniz arttı ve bugün şifalandınız. Dolunayın ışığı bedeninize akıyor ve sizi şifalandırıyor. Kendinizi çok mutlu ve huzurlu hissediyorsunuz. Bugün tüm dilekleriniz gerçekleşti. İçinizdeki enerji katlanarak çoğaldı.
Bugün özel bir şifaya kavuştunuz. Bunu hissediyorsunuz. Başınızı gökyüzüne kaldırın. Muhteşem güzelliği içinize çekin. Evet, şimdi biraz daha bolluk bereket adasında geziniyorsunuz. Bütün bedeniniz şifalandı. Niyetleriniz olgunlaştı. Ve kendinizi çok mutlu hissediyorsunuz. Evet, şimdi hiç acele etmeyin. Artık dönme vaktimiz geldi. Tekrar beyaz balona biniyorsunuz ve bolluk bereket adasından büyük bir mutlulukla ayrılıyorsunuz. Balon gökyüzüne doğru hareket ediyor. Aşağıya doğru baktığınızda adayı görüyorsunuz. Dolunayın ışığı adayı aydınlatıyor ve siz çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Balonunuz bulutların arasına karışıyor. Rüzgarın etkisiyle şu an oturduğunuz yere geliyorsunuz.
Evet. Şimdi ben beşe kadar sayacağım. Beş deyince kendinize geleceksiniz ve kendinizi mükemmel hissedeceksiniz. Bir. Derin derin nefesler alıyorsunuz. İki. Bu dolunayın enerjisiyle dilekleriniz gerçekleşti. Bolluğa, berekete kavuştunuz ve bedeniniz şifalandı. Üç. Kendinizle ve dünyayla barış içindesiniz. Ahenk içinde yaşıyorsunuz. Dört. Ellerinizi kollarınızı oynatın. Ellerinizi kollarınızı oynatın. Ve beş. Kendinize ve gelin ve kendinizi mükemmel hissedin. Gözlerinizi açın ve kendinizi mükemmel hissedin.